Herkese merhaba. Bu hafta sonu yani yirmi yedi yirmi sekiz Ocak'ta Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. yirmi yedi Ocak Cumartesi günü sabah saatlerinden itibaren Batı Karadeniz ve Doğu Marmara'da kar yağışı görülecek. Sabah saatlerinden itibaren ve ilerleyen saatlerde Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de de kar yağışının etkisini göreceğiz. Karadeniz kıyılarında sabah saatlerinden itibaren yağmur yağışı görülecek. Öğle saatlerinden sonra Marmara'nın batısı ve ilerleyen saatlerde Marmara'nın genelinde de yağmur yağışlarıyla karşılaşacağız. Sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında yer yer Güneydoğu Anadolu'da on derece altında, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu'da genelde beş derecenin, yer yer sıfırın altında seyredecek. yirmi yedi Ocak Cumartesi günü Ankara'nın sıfır, İstanbul'un sekiz, İzmir'in on derece olacağı tahmin ediliyor. Sabah saatlerinden itibaren Akdeniz açıklarında, öğle saatlerinden sonra Orta ve Doğu Karadeniz açıklarında saatte hızı kırk kırk beş kilometre geçen kuvvetli rüzgarlar görülecek. yirmi yedi Ocak Cumartesi günü Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'da parçalı, Karadeniz'in geneli, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da yoğun bulutlar etkisini gösterecek. yirmi sekiz Ocak Pazar günü öğle saatlerinden sonra yer yer Marmara'nın doğusu, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun yüksek kesimleri ve Doğu Karadeniz'de kar yağışı bekleniyor. Sabah saatlerinden itibaren Orta ve Batı Karadeniz'de ve yer yer Marmara'da yağışlar yağmur şeklinde de görülebilir. Sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında yer yer Güneydoğu Anadolu'da on derece altında, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu'da genelde beş derecenin altında, yer yer sıfırın altında seyredecek. Pazar günü akşam saatlerine doğru Ege açıklarında saatte hızı kırk kırk beş kilometreye geçen kuvvetli rüzgarlar görülebilir. yirmi sekiz Ocak Pazar günü sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz'de yoğun bulutlar göreceğiz. İlerleyen saatlerde Akdeniz kıyılarında da yer yer parçalı, genelde yoğun bulutların etkisi görülecek. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.